23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda Çocuk Olimpiyatları düzenlendi. ÇOMÜ Kreş'le BESYO tarafından organize edilen programa ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer, BESYO Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Necati Cerrahoğlu, Müdür Yardımcısı Öğretim Görevlisi Doktor Gülçin Gözaydın, Kreş Müdürü Meral Aydın'la kreş öğrencileri katıldı.
Sevgili öğrenciler, gerçekten çok anlamlı bir günde birlikteyiz. Batı'daki büyük üniversitelere baktığımızda 14-16 yaşında gençlerin üniversiteyi bitirdiğini de görüyoruz. Çok istisnai de olsa örnekleri var. Bu örnekler nereden kaynaklanıyor? Ana sınıfından başlayan üniversitenin yüksek düzeyde işbirliği sonucu çok zeki insanlar yetişebiliyor. Biz de bu bağlamda ÇOMÜ Kreş'le beraber çok yüksek düzeyde işbirliğiyle onların iyi yetişmesi ve güzel bir gelecek onlara sağlayabilmek adına çalışmalar yapıyoruz.
Doğrusu rektör olarak ilk defa bu kadar küçük yaşlı çocuklarımızın spor etkinliğinin açılışında bulunuyorum. Bu gerçekten özel bir an benim için. İyi ki buradayım. Sayın Müdürümüzün söylediği gibi ne kadar yoğun bir gün içerisinde olursak olalım, yine de buraya gelmek istedim. İyi ki de buradayım. Bu vesileyle birkaç fikrimi özellikle vurgulayarak paylaşmak istiyorum. Biz millet olarak farkına varmamız gereken eksikliklerimizden bir tanesinin de az spor yapıyor olmamız olduğunu özellikle vurgulamam lazım. Özellikle batılı ülkeler, batılı toplumlar başarılarını çıkardıkları, yetiştirdikleri başarılı sporcularla ölçerler.
Açılış konuşmalarının ardından müsabakalara geçildi. Minik öğrenciler doya doya eğlendiler.
Evet, kocaman bir alkış alabilir miyiz?